Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Prototype'ı kurmayı göstereceğim. Prototype'ın cracked versiyonunu kurmayı göstereceğim daha doğrusu. Biz Prototype dedik. E, bu arada Prototype bir. Ama şu I S O dosyası şöyle göstereyim. Yani bu bir I S O dosyası. Şöyle yaparsanız zaten görünür. Evet. Direkt heh, gördüğünüz gibi bir I S O dosyası. Ee, Just Cause'daki, yani böyle indirdiğiniz tüm torrentli oyunlarda I S O dosyası olarak geçiyor. Şimdi bu I S O dosyalarını biz direkt açamıyoruz. O yüzden şöyle yapacağız. Daemon Tools yazıyoruz. Evet, indirelim. Lütfen ne yapayım ben ya? Geri git. Ee, Advanced. Heh, Tools Lite'ı indirelim. Beleş zaten. Evet, hemen inmesini bekleyelim. Evet, indi. Açalım. Zaten kuracağız. Biliyorsunuz. İleri diyoruz. Devam et diyoruz. Ve free lisans, yani beleş diyoruz. Evet. Şimdi bunu yaptık. Bu yaptıktan sonra ben devam ettireyim videoyu. Ki evet, bir şeyler oluyor. İşte. Evet. Neyse, bulduktan sonra ben devam ettireyim. Hala. Devam. Evet. Şimdi bunu boşver, bunu boşver, bunu boşver, bunu boşver. Evet. Basat ne ya? Evet, işte daha sonra gördüğünüz program. Lisansı check etsin o. Yerel diskte, ay pardon. Sizdeki öyle değil. Prototype'a girelim. Daha sonra zaten bu simgenin burada çıkmış olması gerekli.
Evet, taktık. Basalım. Pardon. Böyle kalıp dosyasını yerleştir diyoruz. Evet. Daha sonra yapmamız gereken şey e, bilgisayarım. Bunu açalım. Evet. Evet. Install. Şimdi bunun bunu kurmasını bekliyoruz. Masumca. Evet. Ee, bu install shield wizard falan filan. Ee, öyle bir şeyle kuracak. Kurulum esnasında olabilecek hatalara karşı ben açık tutacağım videoyu. Kaç dakika? dört dakikacık olmuş zaten. Evet. Tamam. Çöktü. Gördüğünüz gibi. Evet. Kabul ediyorum. Kabul etmezseniz bilmiyorum. Typical. Şimdi bunu C T R L alt yapabiliyorsak iyi. Ben de biraz kanal hakkında konuşayım. Ee, abonelerimizin tabi şu an tarihi de yazayım ben. Tarih şu. Bugün yirmi beş sıfır üç iki bin on dört yani. İşte bu tarihte abonelerimizin az olduğunu düşünüyorum. Çünkü abonelerimiz video sayımızdan az. Yani buna bir şikayetim yok. Olabilir. Olamayacak bir şey değil. Fakat daha fazla aboneyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü oyun serileri çekiyoruz. Hatta bir serimizi bitirdik. Terraria serisini. Ee, yeni seriler gelecek. Abone benim için aslında önemli değil ama sevinirim abone olursanız. İnsanın video çekesi gelmiyor abonesi olmayınca. Ee, yani öyle. <laughs> Öyle yani. Video çekesi gelmiyor insanın böyle. Ama ben YouTube'a daha çok e, arkadaşlarımla falan izlemek için video atıyorum. Ama abonemiz de olursa güzel olur. Niye güzel olmasın? Bu uzun sürecek gibi ama evet, bu uzun sürecek. Bu indikten sonra e, tekrar Ben gelirim zaten. Ee, eğer yapamadığınız herhangi bir sorun falan çıkarsa sizde, bende de çıkarsa ben söyleyeyim tabii. Ee, çıkarsa, evet, çöktü. Çıkarsa söyleyebilirsiniz, yorum olarak yazın, ben ayrı bir videosunu çekeyim veya e, tekrar size yardımcı olmaya çalışayım. Videoyu durdurayım ben şimdi, yüklenince tekrardan devam edelim. Ee, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Prototype indi şu an, acayip bir ses de var. Evet. Ee, şimdi şu an indikten sonra play diye bir şeyin çıkması gerekli. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Karşılaşırsanız yazın zaten. Ee, play dediğimizde oyun açılacak. Ee, tabii ki de açılmayacak. Quit diyoruz. Ee, daha sonra direkt buradan bilgisayarım C program dosyaları Activision Prototype. Ee, daha sonra şuradan şuraya girelim. Ben bunu kopyalayacağım. Daha sonra da işime yarar. Kopyala ve değiştir. Tamam. Kopyala. Ee, daha sonra oyuna girelim. Tabi siz şu an göremiyorsunuz. Fakat ben girdim. Sesten anlayabilirsiniz ki açılmadı. Açıldı. Açıldı. Ne olursun. Evet, açıldı. Tabi siz göremiyorsunuz. Evet, açıldı. Ses gelmeye başladı. Sıfır kasma şu an bende zaten. Kasma falan yok. Ee, ben çıkarabilirsem tam ekran modundan. Ee, çıkaramıyorum maalesef. Ayarlardayım şu an ama yani çıkaramıyorum. Maalesef, kusura bakmayın. Ee, fakat oldu. Bu şekilde oyunların da crack'ini, e, crack dosyasını atıyorsunuz. Onu da göstereyim. Hmm. Yani bu direkt oyunun dosyasına crack'i atınca oluyor. Crack eğer indirdiğiniz dosyanın içinde yoksa internette direkt crack dosyası olarak aratarak bir beş, en fazla beş megabaytlık bir dosya indirerek halledebilirsiniz. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.